Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Türkiye Süper Lig kadrosuyla birlikte klasman kasacağız. Klasmanda arkadaşlar, yani 3. klasmandayım. Gayet zor olacak bizim için. 2800, 2900 işte. Yüksek ihtimalle adamlar bizim içimizden geçecek. Evet arkadaşlar, rakip bulundu. Tamam, güzel, biraz daha düşünce bırak. Kürt geldi. Sadece sakin olun. Rakibin şununla sıkı markaj yapsın. Tamam. Yapsınlar bizimkiler. Adamın kadrosu da aslında kötüymüş. Tamam, bu da full İngiltere mi yapmış diyeceğim de. Aa, ama yedekler güzel bunun ha. Yedekler güzel. Hiç tanımadığım adamlar var. Evet arkadaşlar, bizim tepeyi terk etmiş okçuları da gördünüz orada. Gayet mükemmel. Ama adamlar da çok sıkıntılıydı. Bunu yenmemiz gerekiyor. Bunu %100 yenmemiz gerekiyor abi. Bunu %100 yenmemiz gerekiyor. Şöyle hemen bir adım defans alalım. Tamam. Archie Brown'un ne oldu lan? O Archie Brown mu? Archie Brown'un niye saçı? Abi Archie Brown'u Kürt yapmışlar ya. Abi bir dakika, bir dakika. Sakin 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 oynuyoruz. Abi yapma. Vur ileri. Tamam, sakin. Talisca. Talisca verdi. Adını okuyamıyorum. Devam. Filip Kostic. Filip Kostic Drogba'ya doğru. At onu. Atamadı, bir dakika. Tamam, sakin. Endor. Bas baba. Çağlar, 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 sendeyiz. Güzel. Endor bas, devam. Bas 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 bas. Oh tamam. Tamam, güzel. Sakin olacağız. Güzel. Talisca aldı. Verdi Talisca. Filip Kostic. Açtı ortayı. Drogba. Hayır be. Tamam, bizim o. Abi bizim o. Aa, bizim değilmiş ya. Tam sakin, Drogba aldı. Endor. Oğlum direkt. Direkt. Kafayı yersin direkt. Abi yapma. Direkt verdik adamlara topu. Brown, Brown. Oo tamam, güzel. Taca çıktı. Lan abi nasıl direkt o ya? Çok güzel vurmuştu bir de ya. Tamam, şöyle hemen Archie Brown, Filip Kostic. Drogba indir. Helalsin. Endor'a verdi bir daha. Endor, Barış. Barış Alper. Barış Alper. Abi nasıl?
En doğru indir onu lütfen. Tamam tamam, güzel. Bizde mi? Bizde mi? Ya bize bırak işte ya. Abi hayır, kaçan var, kaçan var, kaçan var. Sakin. Tamam güzel. Archie Brown aldı şimdi. Filip Kostic alır onu. Abi Filip Kostic güzel bıraktı da. Öyle olmaz işte o ya. Abi oh tamam, geçmedi. Drogba aldı bir daha. Drogba aldı. Köşeye oynadı. Barış Alper. Barış Alper bırak. Talisca, Talisca indir kafayı. Endo orada. Ya ona değil, ona değil ya. Barış Alper'eydi ya. Yapma, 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 yapma. Diego Carlos yetişemez ki ona. Oo, Ederson çıkarttı. Helal olsun be. Oğlum ne oluyor lan, maç çok heyecanlı geçiyor. Tamam sakin sakin. Şimdi bas. Abi yapma, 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 yapma. Al o topu, al o topu. Diego Carlos. Abi öz bodyguard'ım benim ya. Tamam sakin sakin. Basmaya devam, basmaya devam. Endor ne yapıyorsun? Hayır ya. Tamam. Abi. Hocam foul yok mu ya? Abi şu an momentumun bize oynaması gerekiyor. Tam tersi oluyor abi. Tamam Drogba. Drogba oyna. Hızlı Kostic. Git hadi. Oğlum hızlısın sen hadi.
There will be 1 minute added time.
Barış Alper. Lan.
Number 18, Cristiano Ronaldo.
Evet. Osimhen'i aldık. Hemen. Güzel şöyle oynadık hemen. Archie Brown. Archie Brown bıraktık. Kostic.
Coming on the field, number 11, number 24, Chiesa.
Kostic alırdı onu be. Güzel.
Substitution in progress.
Osimhen. Osimhen alır. Sakin sakin baba sakin. Güzel Endor. Talisca. Aa, Talisca alsana. Tamam güzel. Osimhen. Osimhen oyna. Oynadı. Güzel. Yapma yapma işte. Yapma Osimhen. Yapma Osimhen. Kaan Ayhan. Barış Alper. Hemen oynadı şöyle. Victor hayır. Abi nasıl geçmez ya? Tamam bas baba. Çağlar bas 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 bas. Abi yapma, gol yemeyelim ya. Yapma oğlum. Bir bas. Ha Carlos yapma. Abi yapma abi. Ederson al şunu ya. Of kafam. Şöyle adam adama. Diego Carlos da sonu verebiliyorsun ya. En sonunda şey yapacağım hani full hepsini ileri göndereceğim abi. Olmayacak böyle. Ederson alsana abi eline ya. Ya zor bir şey değil ya.
En doğru. Ne alaka, ne alaka Barış Alper ya. Tamam güzel, en azından adam taca attı, mal çünkü. Kürt olduğu için. Neyse biraz sakin. Şöyle hemen. Barış Alper. Talisca. Talisca! Talisca! Anderson Talisca abi gole bak be. Oğlum hayvan gibi gol attı be. Helal olsun be. Of ne rahatlattı lan.
After 67 minutes is number
Ne rahatlattı abi be.
Talisca.
Abi gol mükemmel ya. İzletmedi ki üf. Abi gol mükemmeldi abi. Jose Mourinho sen de ne konuşuyorsun ya. Tamam sakiniz. Çağlar bir daha bıraktı. Çağlar Barış Alper'e. Barış Alper alırsın. Vallahi alırsın. Bas biraz daha bas. Chiesa, Chiesa. Hayır yapma. Geçmesin, geçmesin, geçmesin. Kaan Ayhan. Kostić. Talisca, Talisca koş. Talisca. Tamam doğur. Abi yapma. Abicim Talisca'm lütfen. Talisca'cım. Sarı siyah kolam hadi. Osimhen. Aha. Talisca biraz daha koşsan. Abi koş biraz daha ya. Of ikinci gol atmıştık şimdiye kadar. Ya sen nereye gidiyorsun? Kaan Ayhan aldı. Abi Rodri de kalmasın ya. Çal. Yapma, geçirme. Güzel. Kaan Ayhan. Victor Osimhen. Tamam. Kostić aldı. Kostić aldı, yürüyor Kostić. Kostić bıraktı Kloski'ye.
2 added minutes has been indicated.
Yapma işte. Lan Talisca, lan Talisca yapma ya. Tamam yendik, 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 yendik beyler. Oğlum yendim. Tam Kostić aldı. Tamam bir dakika, sakin sakin sakiniz. Barış Alper Yılmaz. 2-0. 2-0. İşte bu be.
Oğlum babayla zor yarıştı. Of! Çok sevindim. Kürt'ü yendim. Mükemmel bir şey abi. Acayip güzeldi bu arada. Golü de izlettirmedim. Orada milliyetsiz olduğunu belli etti. Vatansız olduğunu belli etti baba. Neyse. Hop şöyle bitirdik maçı. İşte bu be. Arkadaşlar şimdi birkaç tane bir şeyler açacağım. Ona geçelim hemen. Evet abi, geldik hemen buraya. Şimdi bunlardan hangisini açabiliriz abi? Şu paraya bak ya. Para akıyor baba. Abi Sadio Mane de çok iyi işler yaptı şeyden. Dünya Kupası ama ne Dünya Kupası, Afrika Kupası'nda abi, helal olsun adama. Bir de Manchester United. Oğlum Manchester United ne yaptı geçen be? Hepsini darma duman etti. Şimdi bunlardan hangisini alabiliriz abi? Para akıyor. Şimdi para akıyor bizde. Bak. Türkiye Ligi. Çok kafamı karıştırıyor. Fazla kafamı karıştırıyor. Hemen o zaman zaten konseptimiz de Türkiye Ligi arkadaşlar. Hemen Türkiye Ligi'ne şöyle bir tane basalım. Hadi güzel bir şey. Ulan güzel bir şey geldi. Kim bu? Vallahi Çerni geldi. Allah işte bu be. Oğlum çok güzel lan. Oğlum. Evet arkadaşlar, az önce yanlışlıkla şey oldu. Heyecandan kaydı kapattım. <laughs> Özür dilerim. Abi Çerni geldi be. Şimdi işlerindeki en iyisi bu mu oluyor? Çerni mi oluyor? Bir bakayım hemen arkadaşlar. Abi işlerindeki en kötüsüymüş ya Çerni, ama olsun abi ya. Bakalım Çerni'nin özelliği ne? Los. Abi ben bilmiyorum böyle şeyleri ya. Ama güzel pası varmış. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.